Haccı mebrur nerede, ben nerede, nasıl yaparım günahsız hac? Mustafa ile pazarlık ediyorum, ben giderim, hiç kimseye karışmam. Niye karışmayacağım? Nefsim galebe çalar, kızarım da günaha girerim. Mustafa, Hamburglu Mustafa diyor, elini soğuk suya sokmam. Hiçbir şeye karıştırmam. Karışmamak, yardım etmemek değil. Olabilir birine kızarım. Günahlı haç haç değil ki, ben ne yapacağım? Gideyim mi hacca, gitmeyeyim mi? 30 kere bozuyorum, 30 kere yazıyorum. Ben nasıl gideceğim hacca, ne diyeceğim o beldelerde, ne yapacağım? İbrahim Halilullah'ın huzuruna varacaksın, Muhammed Aleyhisselam'a varacaksın. Hangi simsiyah kapkara yüzle nasıl varacaksın? Nasıl varacağım ya Rabbim?